Arkadaşlar merhaba. En son geometri derslerimizde çember ve daire kısmındaydık. Yalnız şöyle bir problem olmuş. Hani bazı kısımlarda daireye geçtik, bazılarında ise çemberde açıda öğrencilerimiz geride kaldığı için o kısımlardan itibaren tekrardan geri alarak çember ve daire kısmından ilerleyeceğiz. Örneğin başlayalım. İlkinde çevre açı, merkez açı özelliğini göstermiştik. Biz bu kısımda şöyle söylemiştik. Demiştik ki eğer çemberin merkezi belli ise buradaki yayın ölçüsü kendisi gibi görür. Yani burası alfa ise buradaki açım alfa görür. Peki gelelim merkez açıya. Merkez açı neydi? Ben şuradan çemberin üstüne herhangi bir nokta alayım. Eğer burası çemberin buradaki yayını görüyorsa biz buranın aradaki açının yarısı kadarını göreceğini söylemiştik. Birinci kuralımız bu. Peki bu kuralı verdikten sonra şu örneğe bir bakalım. Mesela diyoruz ki merkez burada 110 derece ise ben buranın 110 derece olduğunu söylerim. Şunu biliyorum, bunun iki katı 110'u görecekti. 2 çarpı alfa eşittir 100 olsa ben alfanın 55 derece olduğunu söylerim. Bu birinci kuralımızda çemberde açı ve merkez açı özelliğinden göstermiş bulundum. Şimdi geliyoruz sırada ikinci özelliğimize, çap özelliği. Eğer çemberin üzerinde herhangi bir kenarı bize verdiyse bu kısmı, eğer bunun ben çap olduğunu biliyorsam şuranın da merkez olduğunu, çapı gören açının 90 derece olduğunu söyleyebilirim. Ekstra mesela ben herhangi yine bunun üzerinden bir tane nokta alayım. Şöyle. Bakın burası bizim C noktamız olsun. Şimdi bakıyorum buradaki C açısı bir kolu A'ya bir kolu B'ye değdiği için komple çapı gördüğü için ben buranın 90 derece olduğunu söyleyebilirim. Peki bu örneği pekiştirecek olursak nasıl yaparız? Şimdi bana direkt AB'nin çap olduğunu söylediği için bakıyorum ben buradaki açıya, buradaki açının bir kolu A'ya, diğer kolu B'ye değdiği için ben buranın 90 derece olduğunu söylerim. Ben şunu biliyorum. 90 20 ise burası 180'i tamamlayacaksam 90 20 ise burası 70'tir. Burası açıortay yaptıysa o zaman 35 olduğunu söylerim. Üçgende açı özelliğimizden diyorduk ki 2 iç 1 ters özelliğimiz vardı. Yani alfa eşittir 35 artı 20'dir diyeceğim. Alfa eşittir 55 derece olduğunu söyleyebilirim. Sıra geldi diğer örneklerimize. Yine iki özelliğimizi kullanarak diğer örnekleri çözmeye çalışalım. Şimdi şu örneğe bakacak olursak buradan yine bir açımız var. Çemberin üstünde herhangi bir nokta. Bu kolon biri burada değmiş. Dikkat edecek olursak. Biri burada kesiyor. O zaman 30'un iki katı, yani burası çevre açı özelliğinden direkt ben buranın 60 olduğunu söyleyebilirim. 40 ise buranın da 80 olduğunu söylerim.
75 ise ben buranın 150 derece olduğunu söylerim. Ben şunu biliyorum, daire olduğu için tamamı 360 derecedir. 80, 60 daha 140'tır. 150 daha 290'dır. 360'a burası 70 derece isteyecektir. Şimdi sırada geldi yine çevre açı özelliğimizi kullanacağız. Buradaki x açısının bir kolu sola, şuradaki kısmı diğer kısmı buraya değdiği için 2x'in ben 70 derece olduğunu, x'in de 35 derece olduğunu söyleyebilirim. Evet, bu örneklerimizi hallettikten sonra sıra ilk örneğimizde. Bakalım ilk örnekte peki nasıl pekiştireceğiz? İlk örneğimizde de yarıçapın kendi özellikten yola çıkarak şöyle diyeceğiz. Buranın bize merkez olduğunu söylemiş olsun. Diyorum ki burası yarıçaptır. Çünkü çemberin merkezinden eğer dış kısma kadar gidiyorsak burayı yarıçap olarak düşünebilirim. Yarıçapı tek çizgiyle gösterdim. Şimdi buradan da bir tane daha yarıçap çiziyorum. Şimdi buradaki merkezden çemberin dış kısmına bir yere gittiği için ben buranın da yarıçap olduğunu söylerim. Ekstra olarak buradan burası yarıçap, buradan burası yarıçap, bu noktada yarıçap oluyor. Dikkat edecek olursak burası ikizkenar üçgen olduğu için 65 ise 65 tek çizgi yürüyorsa bu tek çizgi yürüyen açının şuranın 65 olduğunu söylerim. 65 65 daha 130'dur. Bana buradan 50 kalır. Buranın tamamı 90'dı. O zaman ben buranın 40 derece olduğunu söylerim. Tekrar geliyorum şu üçgenime. Benim bu üçgenimde ikizkenar üçgen olduğu için yine buranın da x derece olduğunu söylerim. Burası üçgenin iç açılar toplamından 2x artı 40'ın 180 derece olduğu, 2x'in 140 derece olduğu, x'in de 70 derece sahip olacağını söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, teğet kiriş açı özelliklerini verdikten sonra yine teğetten devam edeceğiz. Önemli kısımlar bunlar. Yani yeni nesilde belki çok fazla işime yaramıyor gibi düşünüyorsunuz ama uzunlukta, özellikle uzunluğu bulurken daha sonra dairede bu anlatacağım kısımlarımız bize çok lazım olacak. Başlayalım. Birinci özellik teğet açı özelliği. Gençler, eğer bu benim çemberimse buradan buraya bir teğet çiziyorsam diyorum ki buradaki açım eğer alfa ise şuradaki yay 2 alfadır. Kuralımız bu kadar basit ama dikkat edin teğet olacak. İçinden buralarından falan geçmiyor. Bakın sadece teğet geçecek. Şimdi bu kuralımızdan sonra şuradaki örneğimize bakalım. Şimdi burası 40 ise teğet özelliğinden ben şuradaki yayın komple 80 derece olduğunu söylerim. Bir önceki kuralımızda demiştik ki eğer kiriş yay birbirine eşitse arkalarındaki açılar birbirine eşittir. Yani o zaman burası da 80'dir. Dairenin tamamı 360 derecedir. 80 80 daha 160. O zaman ben buranın 200 derece olduğunu söylerim. Tekrardan yine geri dönecek olursak bakın burası çevre açımız. Çevre açıdan bir kolu bu kanattan kesiyor. Diğer kanadı şuradan kesiyor. Alfanın iki katı bunu görürdü. O zaman 2 alfanın 200 derece olduğunu, alfanın da 100 derece olduğunu söyleyebiliriz. Evet, devam edelim.
İç açı ve dış açı özelliğimiz var. Bakın oralarda ne yapıyoruz? Şimdi burası çemberin içinde herhangi bir x açım olsun. Şuranın tamamı. Kural bana diyor ki buradan burası alfa, şuradaki yayımız eğer beta ise biz x'i bakın nasıl alıyoruz? X eşittir iç açı özelliği alfa artı beta bölü 2'den buluyorum. Biz buna iç açı diyeceğiz. Sıra geldi dış açı özelliğimize. Dış açımız bize der ki eğer biz dışarıda herhangi bir nokta alıyorsak şurası alfa ise burası tamamı alfa. Hatta buna alfa 1 diyelim. Şurayı direkt değiştirelim. Şurayı komple ne diyelim? X açısı diyelim. Şuradan şuraya da y açısı diyelim. Bakın alfayı nasıl çekiyoruz? Alfa eşittir. Büyük açıdan küçüğünü çıkartıyorum. Yarısını alırsam dışarıdaki kuralım da budur. Şimdi bu iki kural ve şu kurala göre sorulara bakalım. Yine çevre açı yakamızı bırakmıyor sorularda. 55 hemen buraya 110 yapıştırdık. 40 ise buraya 80'i yazdım. Dikkat edin bakın bununla bunu toplam bana burayı değil şurayı veriyor. Bakın kural ne diyor? Sadece buraları. Tamam bunlar yöndeştir fark etmiyor. Burası x'e burası x'tir. Ama ben burayı bulmuyorum toplayınca yarısını alıp. Şurayı buluyorum. İlk önce ben burayı bulayım. Y açısını bulalım. Buraya y diyelim. Derim ki y açısı eşittir 110 artı 80 bölü 2. Buradan 190'ın yarısı 95 olduğunu söyleriz y açısını. Burası 180'i tamamlıyor. Birbirinin tümler açıları. X artı y 180, y gördüğümüz yere 95 yazalım. X artı 95, 180 ise x eşittir 85 derecedir diyebilirim. Bu iç açı özelliğini kullanarak anlattığımız kısım. Şimdi sırada bakalım dış açıyı nasıl kullanıyoruz. Yine çevre açı hemen yazıyorum. 55 ise buranın 110 olduğunu yazdım. Burası x ise burası yine çevre açıdan şu kısmın 2x olduğunu söyleyebiliriz. Özelliğimiz ne diyor? Tekrar özelliğine geri döndüm. Bakın dışarıda bir nokta almışım. Büyük yayın ölçüsünden küçüğün yayın ölçüsü, yani şuradaki yayın ölçüsünü çıkartacağım. Yarısını alacağım. Bana şu dışarıdaki alfa açısını verecek. O zaman buradan ben formüle edecek olursam 110'dan 2x'i çıkartacağız. Şu kısmı. Yarısını alacağız. Bize dışarıdaki şu açıyı verecek. Buradan içler dışlar yapacak olursak 110 eksi 2x eşittir 70 derecedir. 2x'in 40, x'in de 20 derece olduğunu söyleriz. Sıra geldi teğetlerde en önemli olan hususa. Bakın bu kuralda bize şöyle söylüyor. Biz çemberin içinden merkezi belirledikten sonra merkezden bir tane teğet çizmişiz. Merkezden inen çizgi eğer teğete değiyorsa burası 90 derecedir. Bu kuralı unutmayacağız. Bakın ben yine buradan bir tane teğet çizeyim. Yine buradan bir nokta çiziyorum. Burası da herhangi bir teğet doğrusuysa buranın 90 derece olduğunu söyleyebilirim.
Şimdi bu kurala göre bakalım buradaki soruyu nasıl çözeceğiz. İlk önce diyorum ki ben şuradan bir tane bakın merkezden gidecek. Merkezden teğete bir tane çizgi çizdim. Diyorum ki burası merkezden teğete giden çizgi için buranın 90 derece olduğunu söylerim. 1, 2. Burada dışarıda büyük üçgende bir ikizkenar üçgen var. O yüzden burası şu çizgiyi şu anlık görmeyin. Bakın çift çizgiyi gören açı alfa ise burada çift çizgiyi gören açı yani şu kısım alfadır diyeceğim. Bakın burada ikizkenar üçgeni yazdım. Şimdi tekrardan şu hususa değinmeye gerek var. Bakın burası yarıçap olsun. Yarıçapı ben şöyle noktayla göstereyim. Burası nokta ise şurası noktadır. Çünkü burası da yarıçaptır. Burası da noktadır. Burada bir ikizkenar üçgen yaptık. Noktayı gören açı alfa ise burada noktayı gören açı yani şu kısım alfadır. Alfa alfa da 2 alfayı yazarım. Bakın burada çok rahat güzel bir üçgen yakaladık. 90 2 alfa alfa üçgeni 90 artı 3 alfanın 180 derece olduğunu, 3 alfanın 90 derece olduğu, alfanın 30 derece olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bu soruda bu kadardı. Evet arkadaşlar, çemberde açıdan kaldığımız yerden devam edelim özelliklerimizi. En son çevre açı ve merkez açı özelliğini gösterdik. Şimdi iki tane daha özelliğimiz geliyor. Birinci kural bana diyor ki eğer kirişler birbirine paralelse şuradaki aralarındaki kalan yay ölçülerinin birbirine eşit olduğunu söyleyebilirim. Bu da şuradaki özellikten geliyor. Bunun niye geldiğini söyleyecek olursak bakın ben buraya nokta dersem burası alfa bölü 2'dir. Eğer ben buradan Z kuralından doğrul açıyı sağlarsam burası alfa bölü 2'dir. Burası çevre açı oluyor. Bunun iki katı alfayı vereceği için dolayısıyla bunun buna eşit olduğunu paralellikten söyleyebilirim teoremine göre. Geldim ikinci özelliğime. Bu özellik önemli bir özelliklerden birisi. Çevre açı, merkez açı ve üçüncü bence önemli kurallardan biri de kirişin özelliği. Diyor ki çemberin üzerinde biz iki tane kiriş alırsak ve bu kiriş uzunlukları birbirine eşit olursa arkalarında kalan yay ölçüleri birbirine eşittir. İlla böyle paralel olmak zorunda değil. Gençler bakın şöyle de yapabiliriz. Ben buradan yine bir tane daha kiriş çizersem eğer bu kiriş bu kirişe eşitse ben buranın da alfa olduğunu söyleyebilirim. Peki bunu kullanarak bu soruyu o zaman çözelim. Şimdi ilk önce diyorum ki ben burada 20'yi gördüm. 20'yi gördüysem hemen buraya 40 derecemi yazarım. Niye? Çünkü çevre açı özelliğinde. Şimdi geldik yine çevre açı özelliğini kullanacağız. Bakın D açısında D'nin bir kanadı A'ya bir kanadı B'ye değdiyse o zaman şu kısımdan dikkat edelim ve bu kısımdan bu kısma olan kısmın tamamı 2 alfa dereceye sahiptir. O zaman 40 derece burası ise ben buranın 2 alfa eksi 40 derece olduğunu söyleyebilirim.
Şimdi yayın ölçüsü 2 alfa eksi 40 ise kirişin arkasındaki, bakın bu kirişin arkasındaki kısım şurası komple 2 alfa eksi 40 olacak şuraya kadar. Şimdi tekrardan şöyle yapabilirim ben bu kısmı. Bütün dairenin etrafı 360 derece olduğu için bakın 2 tane 2 alfa eksi 40'tan var, yazalım. 2 tane 2 alfa eksi 40 artı 40 derece 360'tır. Buradan 4 alfa eksi 80 artı 40 derece 360'tır. Eksi 40'ı karşıya atarsam 4 alfanın 400 derece olduğunu, alfanın 100 derece olduğunu söyleyebilirim. Bu kadar. Evet gençler, kaldığımız örnekten devam edelim. Şimdi yine buradaki bakın kiriş özelliğini kullanarak bu soruyu nasıl çözeceğiz? İlk önce diyorum ki buradan burası 70 ise ben buranın 140 derece olduğunu tamamını söylerim. Kiriş özelliğinden faydalanacağım. Şu çevre açı özelliğinden 70'i 140'ı buldum. Burası yarım daire ise dairenin tamamı 360 derece olduğu için ben buraya 40 derece kaldığını söyleyebilirim. Şimdi kiriş uzunluğu ne diyordu? Kirişin eğer kirişler birbirine eşitse arkada kalan yay ölçüleri birbirine eşittir. O zaman 140 ise ben buranın 70, şuradaki yayın, şuradaki yayın da 70 derece olduğunu söylerim. Şimdi geldik yine çevre açı ölçümüze. Bakın bu x'in bir kolu buradan kesmiş, diğer kolu burada kesmiş. Aradaki gördüğü yay 40 artı 70 derece, yani 110 derece kadar açıyı görüyor x, yani çevre açı özelliği. Şimdi çevre açı özelliğini uygulayacak olursam bunun iki katı 110'u görüyordu. X eşittir 55'i gördüğünü söyleyebilirim. Evet, özelliklerimizden sonra bakalım 2019'da ÖSYM yeni müfredatta yeni nesil sorularında bu tarz soruları bize nasıl soruyorlar? Şimdi elimizde bir çamaşır makinesi var. Bu çamaşır makinesinin düğmesinden soru yazılmış ÖSYM tarafından. Şık bir soruya benziyor. Bakın nasıl çözeceğiz. Şimdi 1'den 8'e kadar butonları ayırmış. Birinci program, ikinci program, üçüncü, dördüncü, beşinci, 6, 7 ve 8. programa kadar bu programın çalıştığını söylüyor. Bana diyor ki 7 numaralı program seçilirken saat yönünde, yani bu yönde biz 150 derece çevirdiğimizde bu 7 numaralı programı biz 1 numaralı programı getiriyormuşuz. Diyor ki buna göre 1 numaralı buton saat yönünde 140 derece çevirdiğinde hangi programa tekabül ederiz? Bakalım nasıl yapacağız. Şimdi diyorum ki buradan burası 7'ye gidiyorsa şu arasındaki açının bize 150 derece, yani ben buradan 7'yi de eski haline geri getirecek olursam butonun bir önceki hali soruda aslında buradaydı. Bu buton buradan buraya doğru 150 derece dönmüş. Diyorum ki ben yay ölçüleri, yani bunlar eşit numaralı programdan kasıt işte bu dediğimiz kısım. Yani yay ölçüleri arasındaki açıları birbirine eşit verdiyse diyorum ki 1-2 arasındaki programın arasındaki açı alfa olsun. O zaman buralarda alfa olur.
Dikkat edin soruya, kaçırmayın bu kısmı. Şimdi 1 ile 7 numarası arasındaki program, yani şu arasındaki açı da şu kısımdaki arasındaki açı da bu buradan buraya 150 derece döndüğünü söylüyorsa tamamı 150 ise o zaman ben buraya 150 eksi alfa kalacağını söylerim. Şimdi dairenin özelliğinden komple 360 dereceyi tamamlayalım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 alfa yazdım. 7 alfa artı 150 eksi alfa eşittir 360 derecedir diyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 alfa, evet. Eksi 150 eksi alfa. Buradan çıkacak olursak 6 alfa eşittir 210'dur. 2'ye bölelim 3 alfa eşittir 105'tir. Alfa buradan 35 derece çıkıyor. Şimdi alfamızı bulduk. Artık bu saatten sonra kaç derece söylerse biz bunu rahatça çevirebiliriz. Diyor ki bu programı saat yönünde şimdi çevirelim. Buradan buranın 35 derece olduğunu, bunların da 35 derece olduğunu hepsinin arasını yazalım. Yazdık. Şimdi bakın 140 dereceyi nasıl tamamlıyoruz? Şimdi buradayız. 140 için 35 35 daha 70'tir diyorum. Ha bak 70'i yakaladım. O zaman ben bir 70 daha gidersem 140'ı yakalayınca 5 numaralı programa geliyormuşum. Basit ve güzel bir soru sormuştur. Kirişler dörtgenin özelliği bana der ki karşılıklı birbirine bakan açıların toplamları 180'dir. Yani alfa artı beta'nın 180 derece, teta artı gama'nın da 180 derece olduğunu bileceğim. Kirişler dörtgeninin başka bir özelliği yok. Hocam nasıl 180 oldu bunu söyleyeyim. Şimdi buradan burası çevre açı özelliğinden 2 alfa, buradan burası 2 beta, 2 alfa artı 2 beta 360 derece olduğu için her tarafı 2'ye bölersek alfa artı beta 180. Yine bu taraftan yazacak olursak teta ile gama'nın toplamında 180 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu kurala göre bildiğimize göre şuradaki kirişler dörtgeninden 1, 2, 3 tane soru yazdım. Sorulara bakalım. Şimdi kirişler dörtgeni yapmak istiyoruz ama bir kenarı burada, ikisi, üçü, dördüncüsü yok. Diyorum ki ben şuradan bir tane çizgi uzatayım. Şimdi buradan çevre açı özelliğini yazalım. Burası 80 ise şuranın tamamı 160 derece olduğunu söyleyebilirim. Buraya kadar. Şimdi 160 derece burasıysa tamamı 360 derece olduğu için o zaman diyorum ki buradan buraya 200 kalır. Bunları da yazdım. Kirişin arkasındaki açılar eşitti. O zaman buralar 100 100 böler. Bunu da söylerim. Şimdi burası 100 100 200 ise şuranın ben direkt yarısı 100 derece olduğunu söyleyeceğim. Şimdi alfaya bakalım. Alfanın bir kolu burada değiyor. Diğer kolu burada değiyor. Peki arasındaki açı 100 burada, 100 burada, 100 burada. Hatta şuraya da 100 yazalım direkt. 100 deriz buraya da. Çünkü eşit kirişini 100, 100, 100. Buradan tamamı 160, o zaman buraya 60 kalır. Şimdi arasındaki açıyı artık yazabilirim. Sol taraftan bakacak olursak 100. Buradan buraya da 60 geldiği için toplam 2 alfa 160 dereceyi görüyor diyeceğim. Alfaya buradan 80 derece diyebilirim.
Evet. Öbür sorumuza bakalım. Yine kirişler dörtgeni bir sorumuz. Şöyle yapıyoruz gençler. Şimdi şuradan şu kısma doğru yine bakın kirişler dörtgeni kendim yarattım. 70 ise çevre açıdan ben buranın 140 olduğunu, merkez açı olduğu için de direkt buraya 140 derece olduğunu söylerim. Bana soruda şurayı soruyordu. Karşılıklı açılar toplamları kirişler dörtgeninde 180'dir. Alfa artı 140 derece 180'e eşitse alfanın buradan 40 derece olduğunu söyleyebiliriz. Kirişler dörtgeni ile ilgili bir, ikinci örneğimizi çözdük. Evet, üçüncü örneğimize bakalım. Şimdi buradan bir tane çizgi çiziyorum. Bakın 1, 2, 3, burası da dördüncü kenar olduğu için direkt buranın 110 derece olduğunu söylerim. Kural nedir? Karşılıklı açılar toplamları 180. Burası tümör açı. Şurası 70'tir. Bunun toplamı da 180 diyeceğim. X artı 70. 180 ise x'e biz buradan 110 derece diyebiliriz. Bu kadar. Evet. Geldik karışık soru çözümüne genel çemberde açıdan. Şimdi ilk önce sağ üstteki sorudan başlayalım. Şimdi gençler, eğer bir soruda, bir üçgen sorusunda eğer çok zorlanıyorsak hemen ilk işim onu bakın ne yapıyorum. Bir tane çember yapıyorum. Tamamladım. Tamamladım. Bütün sorularda, bütün üçgen sorularında eğer bir açıya ihtiyacınız varsa hemen etrafına direkt çemberi çevirin. Bakın burası 90 dereceyi görmüş. Ha diyorum ki ya burası 90'ı görüyorsa o zaman şuraya A, buraya B noktası dersem AB çap mıdır? Evet. Sebebi çünkü 90 dereceyi gören kirişse burası çaptır. 36 ise çevre açıdan direkt buraya 72 yazarız. Bakın burası 72 ise yine çevre açıdan şuranın yarısı 36'dır. Bunun toplamı 180 derece olacak. Alfa artı 36 artı 90 eşittir 180 derece. Alfa artı 9, 3 daha 12, 126 eşittir 180. Alfa eşittir 54'e tekabül eder. Bu kadar. Evet, güzel bir soruydu. Şık bir soruydu. Yine karışık sorumuza bakalım. Yarım bana çeyrek çember vermiş. Buranın 90 derece olduğunu yazarım. Şimdi bakın burayı bilmiyoruz. Biz buradan buraya R kadar uzunluk diyelim. Buradan burası da R olur. Çünkü eşit bölmüş. R, R daha 2R'dir. O zaman yarıçapın ben 2R olduğunu söylerim. Şimdi bakın ne yapıyoruz. Şuradan bir tane çizgi çiziyorum. Buradan burası yarıçap 2R ise buradan burası yarıçaptır. Buradan burası yarıçap olduğu için direkt ben buranın 2R olduğunu söylerim. Şimdi 90'ın tüm yerinin öbür tarafına geçeyim. Diyorum ki o zaman burası da 90 derecedir. 92 R'yi görmüş. Bir açı var burada, o da R'yi görüyor. Birbirinin iki katı olan hangi üçgende? 30-60-90 üçgeniydi. Yani R'yi gören açı şuranın 30 derece olduğunu söylerim. Burası 30 sa şuraya 60 derim. 60 ise bunun tümleri 30'dur. Şimdi şu üçgene bakmanızı istiyorum. Sadece şu kısma.
Bakın burası da yine ikizkenar üçgen var. Yani şekli dışarı alacak olursam dışarıda şöyle bir üçgenim var benim. Bununla bu birbirine eşit. Burası 30 derece. Şuradaki bana açıyı soruyor. Şimdi ikizkenar üçgen olduğu için burada da alfa derim. O zaman 2 alfa artı 30 eşittir 180 derece diyeceğim. 2 alfaya 150 derece derim. Alfaya da buradan 75 derece der. Bu sorunu da bitirmiş olurum. Evet. Kirchhoff dörtgeninden örneklerimizi yaptık. Karışık soru çözmeye devam ediyorum. 30 60 90 üçgeninden güzel bir soruydu. Evet. Geldik dörtgenlere. Çember sorusunun içine üçgeni, dörtgeni, yeri gelecek. Bazen analitiği de işin içine sıkıştıracaklar. O yüzden çember bizim için önemli bir konu. Devam edelim. Şimdi soruda bana burayı A kenarı, A noktası, B noktası, C noktası, şuraya O noktası diyelim çemberin üzerine. Bana demiş ki buraya alfa vermiş. Şurası bir dikdörtgen olduğunu yazalım. A, B, C, O bir dikdörtgendir. Soruda verilmiş olsun. Bana buradaki açıyı soruyor. Şimdi diyorum ki şuradaki kenar uzunluğun bana hiçbir faydası yok. Benim bu kenarı bir yere taşımam lazım. Bakın O ile B'yi birleştiriyorum. Burayı birleştirdim. Şimdi dikdörtgene geri döndüm. Dikdörtgen özelliklerini en son çemberden önceki konularda dörtgenleri anlatırken dikdörtgenin üzerinde durmuştuk. Bakın demiştik ki dikdörtgende 1 köşegenler eşittir. 2 mektup zarfı gibi düşün. Bunların her birinin uzunluğu birbirine eşittir. O yüzden diyorum ki burası 40 ise hemen buraya şunların eşitliğinden 40 40'a yazarım. Burası dikdörtgen olduğu için şurası 90, 40. O zaman buraya da 50 derece kadar bir açı kalıyor. Şimdi dikkat edecek olursak arkadaşlar bakın buradan B'ye, B'den O'ya kadar olan kısım komple yarıçaptır. Buradan buraya kadar olan kısım komple yarıçaptır. Dikkat edecek olursanız şu büyük üçgenimizi dışarı alırsak burası bir ikizkenar üçgen yapıyor. Yani 180'den 40'ı çıkartırsam 140, burası 70 derece ve şuranın tamamı 70 dereceye tekabül edecek. O zaman diyorum ki alfa artı 50 70 derece ise alfa eşittir 20 derece diyeceğim ve bu soruyu da bitirmiş olacağım. Evet arkadaşlar, çemberde açımızı bitirdik. Bundan sonraki kısımda çemberde uzunluk, daire deyip devam edeceğiz. Çemberde açıyla ilgili elinizdeki bütün soru bankalarını rahatça çözebilirsiniz. Yapamadığınız soruları tekrardan yardımcı olacağız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.